Abartmak istemem ama ben bu ürüne bayıldım. Biz veliler olarak hepimiz çocuklarımızın eğitimi için en iyisini isteriz. İşte bu noktada Data Yayınları, dördüncü sınıf öğrencileri için çığır açan bir ürünle karşımızda. Biçimlendirici değerlendirme, hafta hafta etkinlikleri, sekiz fasikül. Peki nedir bu ürünü bu kadar özel yapan? Öncelikle bu fasiküller Türkiye Yüzyılı Maarif modeline tamamen uygun olarak hazırlandı. Yani Milli Eğitim Bakanlığımızın belirlediği en güncel müfredata birebir uyumlu, yepyeni içeriklerle donatılmış bir kaynak. Ders akışı hafta hafta planlandığı için çocuğunuzun ilerlemesini kolayca takip edebilir, hangi konuda ne kadar yol kat ettiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Daha bitmedi. Tüm fasiküller karekod çözümlü. Anlamadığı bir yer mi oldu? Karekodu okutarak anında doğru çözüme ulaşabilir. Ayrıca bu fasiküller sadece bununla sınırlı değil. YouTube üzerinden yayınladığımız etkinlik çözüm videoları ile de destekleniyor. Hemen edinin ve çocuğunuzun başarısındaki farkı kendi gözlerinizle görün.